Evet arkadaşlar, merhaba. Herkese iyi günler. İdil Tarım'dan aldığımız sayacımız geldi. Gelmiş bulunmaktadır. Montajımızı yaptık. Mıknatımızı buraya yerleştirdik. Şu anda yapıştırdık. Daha kurumadı. Okuyucumuzu da oraya yerleştirdik. Öyle bir aparat yapıp. Şu anda her şey 10 numara. Çok güzel çalışıyor. Şu anda elimde normal bir mıknatıs var. Bunu da denemeyi düşünüyorum. 1, 2, 3. Evet, görmüş olduğunuz gibi 3 kere okuttum. Şu anda 3. Arkadaşlar, bu sayacın şu özelliği var. Hafıza özelliği. Şu anda ben bu tarlada 3 balya yaptım. Burada siliyorum. Sıfırlıyorum. Başka tarlaya gidiyorum. O tarlayı da yapıyorum. Onu da hafızasını alıyor ve en son toplamda kaç balya yaptıysam burada gösteriyor. Şu anda hafızamda toplamda 42 balya yapmışım. Yani ayrıyetten bunu sıfırlamak için de şu iki tuşa basıyoruz. İki tuşa basılı tutuyoruz. Şu anda hafızamız sıfırlandı. Yani çok güzel bir sayaç. Eksiksiz sayıyor. Yani alacak olan arkadaşlara tavsiye ederim. İdil Tarım'a teşekkür ederiz.